Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, Erangel haritasında. İbrahim kardeşimle tekrardan bir win serisi çekiyorum.
Selam.
Oynuyorum. S P G merhaba. Yine yarım saatlik bir video çıkar mı?
Geçenkini kıstın mı sen öyle?
Bir tek yirmi beş dakikaya falan düşürebildim. Öyle kese kese boş.
İyi iyi.
Bomboş koştuğumuz yerleri bir tık kestim.
Ya, bunda da aynısını yaparız yine.
Evet. Erangel'da bitmiyor ya.
Mesela burayı bile kesebilirsin.
Erangel'da bitmiyor.
Evet evet, büyük büyük harita ya.
Baksana daha uçak gidecek, biz atlayacağız. Hop.
Lan başka zaman dolar burası, biz iniyoruz diye adam inmedi.
Vallahi silah milah bir şey de yok. Level bir kaskla yelek var. Bir tane de şarjör. Milletin kafasına şarjörle vururum artık.
Ah, ben buldum emaneti. Pompoli tak tak.
Tak tak İbrahim. Aşağıdaki evlere gidiyorum. İnsanlar da bizim loot yapışımızı seyrediyorlar.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Kesersin ya kanka bu sahneleri, loot yaptığımız sahneleri.
Ben de öyle düşünüyorum. Nasıl vermedi lan?
Aa, oğlum önüme bot ışınlandı lan Önder.
Sı. Oyun böyle spawnlıyor ya. Salak bir oyun. Al al sana item.
Aa oğlum korktum lan.
<clears throat>
Va- ye- Çok fena korktum yemin ediyorum sana. Ah Önder, araç motor sesi ne geldi okul tarafından.
Hı. Gidelim basalım oraya. Şu senin dediğin binaya bakıyorum.
Geliyor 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 bir tane.
Duydum. Aferin ona. İyi yaptın ateş etmekle.
Yedi benden, yedi kaçtı ya.
Durdu.
Aa durdu orada. Arabayı aldı, arabayı aldı.
Araç aldı. Gidiyor.
Canı az ya. Adamın canı da az biliyor musun?
Şu tarafta gitti, bastı gitti.
Aa adam var arkamızda.
Nerede?
yetmiş beş ağaç arkası kanka. Koşuyor bak, aşağı indi.
yetmiş beş ağaç arkası.
Canı çok az kanka.
Bizim yanında desene, botmuş bu. Başkası var.
Ah başkası sıkıyor.
Bot değil gibi bu. Susturucusu falan var bak.
Aynen aynen. Senin olduğun tarafta. Gördün adamı.
G G.
Oğlum ne oluyor lan? Adamlar spawn oluyor. Bir tane daha var burada. Bak botlar spawn oluyor.
Şunun notuna bakacağım. <clears throat> İnşallah bomba üstüme düşmez.
İyi, bundan güzel şeyler çıktı. Mermi var bol bol.
Zaten ben buldum ya. Biraz.
Şu tepeye çıkalım. Şurada araç vardı, ben onu alayım. Biz nereye basacağız ya? Hiçbir yerde adam şeyi...
Sen mi bindin arabaya?
Hmm.
Bana beş elli altı verebilecek misin biraz?
Ah.
Tamam.
Ay çok keyifsiz bir oyun ha.
Evet evet. Kimse inmedi ya.
Şu drop'u kovalarız. Bana iki x lazımdır ha.
Bana da ben, benim de yok.
Atsa da kovalasak. Atma ha. Attı.
Attı şimdi attı.
Hadi bakayım, Allah'a ekber.
Kanka yoldan git. Ka- Deniz var orada.
Ben şuradan döneceğim şimdi yola.
Köprü köprü.
Döneceğim döneceğim yola döneceğim.
Tamam, tamam, tamam.
Adaya mı düşüyor, suya mı düşüyor, karşıya mı düşüyor? Karşıya düşüyor sanki.
Karşıya düşüyor. Karşıya karşıya.
Aa, şu araba, şu araba bizden kaçan adamın arabası. Dikkat et. Aynı renk çünkü.
Ölmüş. Loot var önünde.
Ölmüş mü?
Önünde loot var. Görmüyor musun araba, aracın önünde?
Görmedim, bakmadım.
Araba.
Adam mı var lan?
Yok yok.
A V M var. Alıyorum.
Alacaksın mı? Tamam.
Aldım. Ben normalde kullanmam bunu ama aldım. Bir heves ettim.
Ne oluyor lan? <laughs> Ara gazı veriyor.
Ben item atıyorum. Hadi duralım. Mermi atıyorum. Attım. Oha, iki x. Tava var burada. Narin poponu koruyabilirsin istersen tat.
Tamam var ya.
Bir ara bu oyunda sniper modu falan vardı. Ne yaptılar? Kaldırdılar mı? Duruyor mu? Bak burada bir sürü mermi var.
Bilmiyorum. Kanka mermi ihtiyacım, mermi ihtiyacım yok ya.
Lazımsa. Okey.
Aha.
Aha araç durdu drop'a.
Gel.
Konum alıyorum. Araç geliyor.
Diyor.
Lan.
Yedi benden. Beni gördü kanka, bana sıkacak zaten, bana bakıyordu. Sen gösterme, sen gösterme.
Tamam. İlerliyorum. Ufaktan.
Dikkat et ha, görmez şu an.
Tamam.
Adamlar bana bakıyor diye ateş ettim ben direkt ya.
Gördüm adamı.
Geleyim mi sana doğru?
Şu bir. Gel kanka bana doğru.
Arabayla geliyorum ben hatta.
Ananı. Ağacın şeyinden ateş ediyor lan. Nasıl vuruyor beni? Eline sağlık. Şurada da adam var.
Aa, başka adam var lan. Canı az onun.
Onu düşürdüm. Tamamdır. Bitti.
Nice. Çok güzel.
A V M'yi de kullanmadık demeyiz artık. Bot da o ya. Ya bir sürü silah eklentisi var bunun. Beni ağacın şeyinden vurdu ya. İnanılmazdı. Ne varmış bunda?
Kanka minisi vardı, onu aldım ya.
İyi.
Bir de şu aşağıya bakayım eklentiler için geliyorum ama.
Bak bak her şey var orada. Araç. North East yönü. Şurada.
Tam geliyorum.
Bizim az önce durduğumuz evlere duruyor. Durdu. Şurada. Evin içine girdi arabayla.
Geliyorum yanına.
Ben seni araçla alayım. İstersen şu öbür üç katlı binaya falan çıkalım. Adamların diplerindeki binaya sürüyorum. Okey.
Tamam. Tamam.
Onlar şu su deposunun olduğu binadalar. Ben de şu üç katlıya giriyorum. Gir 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 gir.
Bak arkadayım ben. Bir şey olursa binaya gireceğim.
Tamam, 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 tamam. O sekiz x buldum. İstersen altı verebilirim sana.
Ya.
Bomba attı.
Alırım altıyı da abi.
Lap.
Basalım mı? Sen mi çektin?
Bekle, bomba atacağım oraya bir de. Evet, evet, evet. Bitir. Kanka düştüm.
Tamam geliyorum.
Safe'im. altı attım sana.
Tamam.
İstersen çatıya çık bak. Adam tekin çatıda düşürdüm.
Geliyor.
Var mı görüşün?
Şu an kimseyi göremiyorum. Çatı.
Ha bak arkada.
Abi bütün şey demire çarptı ya. Ay, yapacakları şeyi.
Bak su deposunun orada teki hala.
Evet. Yedi benden.
Benden de biraz yedi.
İkisi de aşağı atladı. İkisi de aşağı atladı.
Boş beleş attım bunu.
Aşağı mı insek biz de? Aa geliyor. Ah geri gitti.
Burayı salsak mı acaba?
Fark etmez.
Ya binelim aracımıza gidelim. Lan! Ya şu botlar beni var öldürecek ha. Bin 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 bin.
Ne yapıyor?
Elveda. Uzuyoruz.
Allah'ın dışına çıkıyorsun. Dikkat et.
Okey to tatlım. Neyse sal gel biz alanın ya da bilemedim ne yapacağımızı. Gel bin arabaya ya gidelim.
Nerede bunlar ya? Göstermiyorlar da.
Enteresan. Arabayı şöyle koyayım buraya. Aa baba gözüküyor teki. Mal. Hala bomba atıyor. Şurada vurdum. Aşağı balkonda.
Gördüm gördüm buzunu.
Çek mi attılar lan arkada?
Smoke falan attı bak.
Yo ben... Oo.
Bunlar bizi hala o binada sanıyorlar ha.
Aa.
<laughs> Salak lan bunlar.
Harbi mi?
Ha? Bak oraya smoke falan atmış. Bizi şu anda başkaları olarak düşünüyor bunlar. İçeride ya. İçer, ikisi de içeride. Farklı yerlere bakıyorum.
Evet evet.
Ay keşke söyleseydin. A V M var ya. İndirdik.
Kanka, ucu ucuna gözüküyordu.
Çatıya çıktı. Çatıya çıktı. Peki.
İki tane yedi vardı benden. İki tane yedi biri.
Ben üç saydım sanki ama. iki mi?
Bu iki yedi ya. İki yedi.
Be- Bekle ben oturtturayım kafasına. Çıkınca. Bak sağda. Lab. Moon Gaming. Y T A V M. Öbürü şeyde. Bir Prefire. Yemedi. Ben geçerken Prefire'la vursaydım çok güzel olurdu.
Göstermiyorlar ya. Adamlarda büyük ihtimal zırh kafalık falan bir şey kalmadı. Sen A V M ile oturtturdun.
Aynen. Bu.
Ateş ediyor.
Çakala bak.
Gördün değil mi mermimi?
Hı hı.
Gittiği yere. Adam oradan ateş etti.
Aynen.
Çatı.
Dur bekle bekle bekle. Oğlum.
Kanka yatıyor. Yatıyordu zaten yerde adam.
Korkutmayaydın oğlanı. Sola ge- sağa geçti ortada. Çok oyalanıyoruz burada da neyse. Ha alanı vermiş bak. Bir dakika sonra gidelim. Gel oğlum.
Oha, başkaları mı sıkıyor?
Hayır hayır teki soldan sıkıyor. Şuradan.
Çok güzel. Ben bir tık cam basıyorum. Öbürü aşağıda, sen ortadakini vurdun değil mi?
Hı hı. Bunları basabiliriz ha. <laughs> Kaskları kalmadı. <laughs> İçeride arabaları var. Onu uzayabilirler. Ama bunları niye basalım ki? Alan var. Nereden sıktı gördün mü?
Yok yok, bakmıyordum o sıra.
Hadi oğlum. Gördüm. Sol altta, sol altta.
Ee, aynı yer, aynı yer. Evet.
Bir korkutma bak va. Arabaya binip gidecek galiba. Baba koşuyor, açıldı. Peki şurada.
Aa çıkıyor, sağdan çıktı. Gördüm.
Koşuyor. Ayağından vurdum. Şurada bir yerde. Aynen şu ağaçta.
Kanka alan geliyor.
Tamam gelsin. Bizim arabamız var. Fark ettim arabayı.
Bu öbürü ne oldu?
Bilmiyorum. Al oğlum bunu. Tamam o alan ölür. Bak sürünüyor şurada.
Evet evet.
Bin baba arabaya. Bin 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 bin. Öbür disconnect falan mı yedi acaba? Arkadaş kaldı orada sürünüyor. <laughs> Öldü. A V M'min mermisi azaldı.
Hı. beş tane adam kaldı.
Ha, iyi. Birine bir tane atsam yeter. Değil mi?
<laughs>
Adam olana çok bile bir mermi.
Yani.
Sürekli motor freniyle iniyor bak. Hın yapıyor, vites düşüyor, hın yapıyor. <laughs> Şu karşı benzinlikten bir çekiniyorum.
Çok tehlikeli orası ya.
Alanı verdi.
Abi ada- alana gidelim. Oturalım alandan mı?
Aynen öyle.
Bak drop'un oradalar kanka galiba. Araba durmuş drop'un orada.
Bin baba. Şu orman tehlikeli, çok fazla şey var orada. Belli olmuyor adam var mı yok mu. Ama yok gibi duruyor. Da bilemiyorum. Bilemiyorum Altan.
Şöyle ben bir tık bir arkamıza bakıyorum kanka.
Bak. Şu Yasnaya tarafı temizdir diye düşünüyorum. Ama ormandan çıkarsa çıkabilir.
Kanka hiç
Şu ne lan? Şunun karşısındaki binalar tehlikeli geliyor. O drop'un orası. Bu drop'u bize atacak gibi.
Evet, yüz ellide önümüze doğru atıyor. Şu ne lan? İlerleyelim mi tarlada?
Kanka bence tarlaya hiç girmeyelim ya.
Bence girelim.
Pusmaya ya öleceğiz gibi geliyor ama.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Helal lan Polat Alemdar.
<laughs> Araç. Önümde. Otta. Önümdeki samanda. Bitti.
Öldü.
Son üç. Ne yapıyorsun lan manyak?
Kanka takılı kaldı. C T R L'ye bastım yanlışlıkla da.
Avcı zıkkımını giydim.
Ben bir şu canımını yenileyim.
Ben de.
C T R L'ye bastım yanlışlıkla. C'ye basacağımı.
Basılı kaldı. Ha.
He he. Cins bir şey oldu. Ha, ateş mi etti lan bir arabayı?
Duymadım.
Böyle bir ses geldi. Tık yaptı hani böyle mermi seker ya araçtan.
Hı, ben duymadım.
Ben duydum.
Alanı verdi.
Lan biri Discord'dan yazıp duruyor.
Hmm, drop'u şey alarak ben koşuyorum. Cover alarak.
Kaç? üç kişi yaşıyor. Biz böyle ortada koşuyoruz ya. Şaka gibiyiz.
Aha. Gördüm.
Ne oldu?
Ve görmemişim.
Nerede?
<laughs> Görmemişim. Yere düşmüş motormuş o. Ama şu taraftan sıkıyor. M iki yüz kırk dokuz.
O ne lan? Bir şey aldım ben. O neydi?
C D şeysidir zıkkımsı.
Dia Dialbim. Dialbim ne oğlum?
Koleksiyon itemi gibi bir şey ya. Gel şuradaki şeylere. A P C'lere pusalım. Konum alalım.
Tamam, tamam dur bana sıkıyor kanka. Ben bir tık şey yaptım.
Nereden sıkıyor lan? Gözükmüyor. Şuradan sanki.
Kanka işte baba koşuyor. Yolda koşuyor kanka. Gördün mü?
Hani lan? Uy, kafamı sıyırıyor. Gördüm, ağaç arkası.
Motormuş lan o. Motor yere düştü adam zannettim.
İşte ben de onu dedim. Şurada var.
Mot motor yere düştü adam zannettim.
Uf uf. Bu ilk başta şey yaptığımız adamlardan teki.
Kanka ben koşuyorum.
Koş.
Kanka ben koşuyorum. Tamam tamam sağlam.
Kankasını öldürdüğüm hayatta kalmış bak. Kurtulabilmiş.
Şu evdeler ya öbürleri galiba. Şimdi konum değiştiriyorum.
Adam zannettim şu anda.
O motoru ben de adam sandım başta.
Kanka motor bir de devrildi. Ulan dedim adam yere yattı galiba. Uzaktan bak. <laughs> sekiz x'e bakınca gördüm motor olduğunu. Sen niye oraya gittin lan?
Yok mu? Konum değiştirmek için. Bunlar şimdi bu tepeden falan şey yaparlarsa göreyim diye. Arkalamasınlar dedim bizi. Görüşü güzel buranın. Arkamız temiz zaten. Ee, şöyle bakayım da. Ne olur ne olmaz. O nasıl hayatta kalmış be, ona inanamadım ya. Aha tepede. iki yüz elli iki kişi. Lap şu bir.
Nerede lan? Nerede? Gördüm.
İki hit vurdum Scar'la. Gel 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 alana alana.
Birine ben de yetiştim. Koşuyorum koşuyorum.
Uf.
Ben bir tık adamlar beni görebilir.
Uh.
Ne yapıyorsun lan deli?
Hadi oğlum, onu da vurdum.
Nerede bunlar? Hala oradalar mı?
Bitti.
Helal. Lan adam <laughs>
Ya. <laughs>
tarayacaktım ne güzel. E iki yüz <laughs> şey aldım.
Aga be.
Geliyorum ben.
<laughs> Adamın buradan böyle soğuk soğuk terler akacak falan.
Arabaya geliyordu.
Neyse şu videoyu bitireyim arkadaşlar. Çok sıkıcı oldu ama sonlarına doğru hızlandı. Ben büyük ihtimalle böyle kısa kısa şey yaparım, kırparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, like atmayı, beğenmeyi, amcanızla, babanızla, kardeşinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.